İyi misin? Ne oldu?
O adamın evinde.
Al işte. Dedim sana değil mi?
Belki de bu yüzden gitmedi.
Belki de değil hayatım. Kesinlikle bu yüzden gidemedi.
Ben bir daha o eve dönmem diyor. Ben ne yapacağım?
Geç karşılarına anlat her şeyi. Dürüstçe her şeyi anlat.
Ömer'i ben öldürmedim.
Hayatım ben sana inanıyorum ama onlar inanmıyor. Bütün gerçeği anlatacaksın. Ömer'i ben öldürmedim ama tamam hapse ben yolladım diyeceksin.
Sen delirdin mi?
Sedef'e aşıktın. Bunların hepsini aşık olduğun için yaptın. Aşık bir adama herkes merhamet eder. Seviyordum Sedef'i, onu kaybedemezdim de gururla anlat. Bak başta belki karşı çıkacaklar ama emin ol seni anlayacaklar. Hatta belki sana hak bile verecekler. Sonuçta sen bunu yapmasaydın eğer ne İlhan, ne Necati, ne Mahur hiçbiri dünyaya gelmeyecekti. Çok büyük bir hata yaptın ama sonuçta bunu aşkın için yaptın.
Bilemiyorum.
Hayatım bilemeyecek bir şey yok. Aşk bütün günahları affettirir. İnan bana, denemeye değer.
Deneyeceğim.